Merhaba arkadaşlar, İplerin Dansı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç boyutlu muhteşem şık bir şal yapılışı paylaşacağım. Şu şekilde göstereyim şalımızın modelini. Ben bir miktar çalıştım. Bu şekilde angora simli ile çalıştım ama simsiz iple göstereceğim. Tamamen anlaşılır olsun istiyorum. Parlamasını istemiyorum. Bakın modelimiz. Ben burada bir, iki, üç, dört, beşe kadar çalıştım. Nasıl ayarlayacağımızı, nasıl yapacağımızı göstereceğim. Çok kolay ve yeni öğrenen arkadaşlar da rahatlıkla çalışabilirler. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar kabartmalarımızı. Çok şık, farklı bir model. Burası bizim ön kısmımız ve burası da arka kısmımız. Modelimizi kenar kısmımıza alarak modelimizin yapılışına geçelim. Şu şekilde tekrar yakından göstereyim. Çok şık, farklı. Yapmanızı tavsiye ederim. Hemen modelimi kenar kısmına alıyorum. Açık bir renkle göstereceğim. Şu şekilde. Zincirlerimizi çekerek başlayalım. beş zincir çekerek başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci zincirimize girerek bir tane sık iğne çalışmamı yaptım. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Bir tane trabzan çalışıyorum yanına. Evet. Arada iki zincirim var. Tığımı doladım. İki tane trabzan daha çalışıyorum. Bu kenar kısmımızın bir, iki. Burada üç zincirim var. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Aynı yuvanın içine girerek iki tane trabzanımızı çalışalım. bir, iki. Arada yine iki zincirim var. Tığımı doladım. Tekrar iki tane trabzanımızı çalışalım. bir, iki. İlk sıramızı bu şekilde tamamladık. Bir zincir çekerek modelimi çevirdim. İkinci sırama geçiyorum. İlmeğimi atlattım. bir, iki, üç. Bir tane trabzanımı çalışıyorum. iki zincir. Tekrar iki tane trabzan çalışıyorum. bir, iki. Burada üç zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç. Tığımı bir defa doladım. Bakın bir, ikinci zincirim. Burada üç zincirimiz vardı. İkinci zincirin içine girdim. Bir tane trabzan çalışıyorum.
bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığımı doladım. Aynı noktaya girerek ikinci trabzanımı çalışıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar burada bir, iki, üç zincir çektim. Kenar kısmımı yaparak bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki. Arada iki zincirim var. Tığımı doladım. iki tane trabzan daha çalışıyorum. bir, iki. Bakın. Bu sıramızı da bu şekilde tamamladıktan sonra hemen bir üst sıraya geçeceğiz. Şunu kesebiliriz arkadaşlar. Çünkü yeterince atlattık arasından. Bir zincir çekerek modelimi çeviriyorum. İlmeğimi atlattım. üç zincir. Yanına yine bir tane trabzanım var. Arada iki zincir. Tekrar doladım. iki tane trabzan daha çalışıyorum. bir, iki. Bakın bu şekilde. Burada beş zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincirimi çektim. Tığımı bir defa doladım. Şuradaki yuvanın içine giriyorum. Tığımı dolamıştım. Bakın bir doladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ilmeğimi tığımın üzerinde bakın bu şekilde topladım. iki iki çıkartacağım. İlmeğimi şu şekilde tığımın başını doladım. Bakın bir çıkardım. Tekrar doluyorum. İkinciyi çıkardım. Tekrar doladım. üç doladım. dört doladım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki iki çıkartıyoruz. on, on bir ve hepsini birlikte on ikinci de çıkardık. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın. Burada üç zincirimi çektikten sonra şu şekilde bakın arkasını çevirdim. Burada şu ilk başta yaptığım şu noktaya giriyorum. Net mi bakalım. Bakın şuradaki ilmeğimi atlatıyorum.
Bakın bu şekilde atlattım. Modelim bu şekilde oluşmuş oluyor. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. İlk kabartmalı modelimi bu şekilde oluşturmuş oldum. Tığımı doladım. Burada kenar kısmımı aynen çalışalım. bir, iki. Arada iki zincirim var. Tekrar doladım. Tekrar burada bir, iki tane trabzanımızı çalışalım. Bir zincir çekerek modelimi çevirdim ve bir üst sıraya geçmiş oldum. İlmeğimi tekrar atlatıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Burada yine yanına bir tane trabzan, araya iki zincir, tekrar iki tane trabzan çalışması yapıyorum. bir, iki. Burada üç zincirle başlıyorum. bir, iki, üç. Tığımı doladım. Şu noktada beş tane zincirimiz vardı. bir, iki, tam ortaya üçe giriyorum. üçe zincirin içine girdim. İlmeğimi aldım. Burada bir tane trabzanımı bu şekilde çalıştım. bir, iki, üç, dört. Doladım. Aynı zincirin, yani üçüncü zincirin içine girerek bir tane daha trabzan çalışacağım. Bakın şu kenarda yuvamı tekrar oluşturmuş oldum. Burada yine üç zincirim var. bir, iki, üç. Burada arkadaşlar üç zincirimizi şuraya, şuradaki üç zincirin bu noktasına bir tane sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Burada da yine üç tane, pardon beş tane zincirimiz var. bir, iki, şu nokta üçüncü oluyor. Üçüncüye girdim. Bir tane trabzan. Arada yine beş zincir çek, pardon dört zincir çekiyorum. Ve aynı noktaya bir trabzan daha. Yani ikinci modellerimi de yuvalarını bu şekilde açmış oldum. Burada üç zincirim var. Tığımı doladım. Kenar kısmımı çalışarak bir üst sıraya geçeceğim. bir, iki. Arada iki zincir, iki tane trabzan. Bir zincir çekerek modelimi çevirdim. Bakın birinciyi çalıştım, ikincinin yuvalarını aynı şekilde açtım. Atlatıyorum. Kenarımız aynı.
Evet. Burada beş zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı doladım. beş zincirimi çektikten sonra yine şuradaki yuvama giriyorum. Şu noktaya. on iki tane ilmek alacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane ilmeğimi aldım. iki iki toplayacağım. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Burada yine üç zincir çekiyorum. üç zincirimi çektikten sonra şu şekilde tersini çeviriyorum. İlk şu diş diş oluşuyor arkadaşlar. İlk şu kısma. Bakın. Girdim. İlmeğimi atlattım. İkisinden de atlatıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. İkisinden de atlattım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığımı bir, iki defa doladım. Şu noktaya giriyorum ve bir tane trabzan çalışıyorum. iki, iki, iki çektim. Yine üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Hemen şu noktaya giriyorum ve on iki tane ilmeğimi tekrar alıyorum. on iki tane ilmeğimi aldım. Aynı şekilde on ikide çıkartıyorum. üç zincirimi çektim. Yine çeviriyorum. Şu ilk baştaki şu diş kısmına ilmeğimi atlattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı doladım. Kenar kısmımı çalışıyorum. Kenarım aynı. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bakın. İkinci modelleri de bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen bir sıraya geçeceğiz ve üçüncü modellerin yerlerini açacağız. Burada arkadaşlar üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Üçüncüye girerek ilk yuvamızı açıyoruz. Burada üç zincirim var. Şu şekilde şu noktaya bir tane sık iğne ile sabitliyorum. Yine üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Burada bakın şuradaki trabzan tepesine ortadaki modelimi açacağım. Bakın bu şekilde. Tekrar üç zincir. Şu şekilde şu noktaya yine sabitleyelim. Yine üç zincirimi çektim. Tığımı doladım. Üçüncüye yine kenardan artırdığım modelimi çıkartıyorum. üç zincir çekerek sıramızı tamamladık.
Bir zincir çekerek dönüyorum. Burada arkadaşlar yine beş zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın buraya modelimizin aynısını yine şu şekilde üç zincir çekip şu şekilde bir tane buraya trabzan çalışıyoruz. Buraya yine modelimizin aynısını üç zincir çekip şu noktaya trabzan çalışıyoruz. Tekrar buraya bu modelin aynısını çalışarak istediğimiz boyuta ulaşana kadar devam ettiriyoruz arkadaşlar. Diğer modelden göstereceğim. Onu da daha açıklayıcı şu şekilde de göstereyim. Bakın şu anda şu sıradaydık. İlk kısmımıza bu şekilde ilkini çalışıyoruz. Ortadaki bakın trabzanın tepesindekine yine modelimizi çalışıyoruz. Kenardan yine artırıyoruz. Arkada tekrar yuvalarımızı oluşturduktan sonra aynı şekilde bakın çalışarak devam ediyoruz. Çok kolay yapımı, bir de çok hızlı ilerleyen üç boyutlu bir model. Ayrıca modelimiz bakın bozulmuyor da, hiç ütülemeden bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi gayet de şık, gösterişli bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Anlamadığınız yerlerde sorarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı paylaşırsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.